Herkese merhaba. Bir önceki videoda sizlere düz tabanlık nedir, önemi nedir, tipleri nelerdir ve kendimize evde nasıl tanı koyabiliriz, endişe etmemiz gerekir mi, çeşitli tedavi yöntemleri, bunlardan bahsetmiştim. Bugün ise çeşitli egzersizlerle düz tabanlığının oluşturulmuş olduğu bu ağrıları ortadan nasıl kaldırabiliriz bunu anlatacağım. Tabii ki egzersizler sizi normal bir insanın ayağı gibi normal taban yapmayacaktır ama sonuçta günlük hayatınızdaki ağrılar ortadan kalkıp ciddi anlamda rahatlama yaşayacaksınız. Şimdi ilk hareketimiz olan topuk germe hareketiyle başlayalım. Aslında bu hareketi sizler biliyorsunuz. Daha öncesinde ben topuk ağrıları ve aşil tendon sorunları ile ilgili anlatmış olduğum videoda sizlere göstermiştim. Gene bugünkü hastalığımız için de bu hareketten faydalanacağız. Oldukça başarılı bir hareket. Peki bu hareketi nasıl yapıyoruz? Hemen ona geçelim. Öncelikle ellerimizi destek alabilmek adına önde bir duvara, tezgaha ya da sandalyeye uzatıyoruz. Ardından bir bacağımızı öne doğru alırken diğer bacağımızı arkaya doğru alıyoruz. Burada önemli olan nokta her iki bacağımızın topuğunun yere sabit bulması lazım, değmesi lazım. Yani topuk havada olmaması gerekiyor. Bu haldeyken öndeki bacağımızın dizini kırıyoruz ve vücudumuz öne doğru yaylanıyor. Arkadaki bacağımız ise dizimizden kırmıyoruz, düz bir şekilde duruyor. Bu sayede arka bacağımızın aşil bölgesinde bir gerginlik hissediyorsunuz. Bu doğru yaptığınızı göstermektedir. 30 saniye boyunca böyle duruyorsunuz. Ardından bırakıp diğer bacağınıza geçiyorsunuz. Bunu toplamda 4 tekrar yapıyoruz her iki bacak için ve 30 saniye esneme germe pozisyonunda duracak şekilde. İkinci hareketimiz ise top yuvarlama hareketi. Bu da ayakta veyahut da oturarak yapabilirsiniz ama oturarak daha kolay olacaktır. Ayağımızın altına bir masaj topu, bir tenis topu veyahut da bir stres topu alabilirsiniz. Evinizde hiçbir şey yoksa da bir su şişesini dondurun. Onu ayağımızın altında gezdirecek şekilde yuvarlayın. Bu bize neyi sağlayacak? Düz tabanlığın meydana getirmiş olduğu bu deformite, yani şekil, yürüyüş bozukluğu daha doğrusu, tabanda bazı skar dokuları yani sert dokular meydana getirmektedir. Bundan dolayı da ağrılar oluşabiliyor zaten. Biz burada masaj etkisiyle hem bu skar dokuları dağıtacağız hem de oradaki kan dolaşımını hızlandıraraktan bir sonraki hareketi yapabilmek adına bize fayda sağlamasına neden olacağız. Tabanda top yuvarlama hareketini toplamda 3 dakika boyunca her iki ayağımız için uyguluyoruz ve ardından 3. hareketimize geçiyoruz. Evet, sıra artık arc lift hareketinde, yani kemer oluşturma hareketi diyebilirim. Sizlere bu hastalığı anlattığım bir önceki videoda ayak tabanımızın bir kemeri olduğunu, normal sağlıklı insanlarda düz durmadığını, şöyle bir kemer, bir girintisinin olduğundan bahsetmiştim. İşte bunu oluşturmaya çalışacağız. Bunu yapabilmek için de oturarak veya ayakta yapabilirsiniz. Kilolu olanlar ayakta yapmaları zor olabilir. Daha çok oturarak yapmalarını tavsiye ederim. Ama bunu siz kendiniz ayarlayın. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Bir tabanda kavis oluşturacağız. Bunu yapabilmek için tabii ki parmaklarımızı kendimize, yani geriye doğru çekmemiz gerekecek. Fakat bunu yaparken parmaklarımız kesinlikle havalanmayacak. Yani yerden temasını kesmeyecek. Zaten şu anda videoda da görüyorsunuz.
Hasta ayak parmaklarını geriye doğru çekiyor fakat kesinlikle yerden kaldırmıyor, havalandırmıyor. Bu şekilde ayağımızın iç tarafında bir kavis oluşturuyoruz. Bir girinti meydana getiriyoruz. Bu hale getirdikten sonra 3 saniye bekliyorsunuz, hemen bırakmıyorsunuz. Oradaki bağlar çalışıyor, alt taraftaki bizim ligament dediğimiz yapılar çalışıyor ve ayağın kemiğini oluşturmaya yönelik bize rahatlatıcı etki sunuyor. Bu hareketi toplamda 3 defa 15 tekrar olacak. Daha doğrusu 3 set 15 tekrar olacak şekilde her iki ayağımız için yapıyoruz. Eğer bu hareketi ayakta yapıyorsanız kendinize çekme esnasında vücudunuzun yükünü ayağınızın dış tarafına doğru verin. Zaten bu hareketi yaparken ister istemez ayağınız dışa doğru, ayak bileğiniz dışa doğru bükülme eğilimine gidecektir. Çünkü dengeyi ancak böyle sağlayabilirsiniz. Dördüncü hareket calf raise. Bunu daha önce yine sizlere anlatmıştım topuk ağrısı videomuzda. Gene bu hareketi kullanacağız. Ne yapıyoruz? Bir basamak oluşturuyoruz. Bunu bir merdiven olarak düşünebilir ya da evde herhangi bir şey basamak olarak kullanabilirsiniz. Ayak parmaklarımızın altında tarak kemiklerimizin çıkıntılı olduğu yeri hemen basamağa dayıyoruz. Oradan destek alacağız çünkü. Tabii ki dengeyi korumak adına da ellerimizle bir trabzana veyahut da duvara tutunaraktan dengemizi sağlıyoruz ve parmak uçlarımızı yükseliyoruz. Yükseldikten sonra hemen gevşemiyorsunuz ve 3 saniye yaklaşık bu pozisyona duruyorsunuz. Çünkü ayağınızın tabanındaki o kasların, ligamentlerin çalışması gerekiyor kavis oluşturma adına. Bundan dolayı da yavaşça yükseliyorsunuz. 3 saniye bekliyor ve ardından yavaşça iniyorsunuz. Hızlı yapmanız hareketi doğru yaptığınız anlamına gelmez. Tam tersi faydalanmamanız ve yanlış yaptığınızın göstergesi olur. Yavaşça yükseliyoruz. 3 saniye havada duruyoruz. Ardından yavaşça aşağı doğru iniyoruz. Böylelikle ayak tabanımızın kavisini oluşturmaya yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu hareketi de toplamda 3 set ve 15 tekrar yaparak her iki ayağımız için ardından 5. hareketimize geçiyoruz. 5. hareketimiz havlu sıktırma hareketi. Bu özellikle çocuklar tarafından sevilen bir oyun şeklinde yapılabilen hareket olduğu için oldukça aileler tarafından da kolayca adapte olunan bir hareket. Ne yapıyoruz? Yere bir tane bez veyahut da havlu atıyorsunuz. Ardından ayağınızı üstüne koyuyorsunuz. Parmaklarınızla o havluyu sıktırıp bırakıyorsunuz. Sıktırıp bırakıyorsunuz ya da bir bezi sıktırıp bırakıyorsunuz. Hemen tabii bırakmayın, sıkın. Bir 3 saniye tutun, tekrardan bırakın, gevşeyin. Çünkü o sıkma esnasında biliyorsunuz tabandaki kaslar gelişecek, ligamentler gelişecek. O yüzden sık, bekle, 3 saniye bırak şeklinde gene 15 tekrar ve 3 set halinde her iki bacak için uyguluyoruz, her iki ayak için. Bunu bir farklı versiyon şöyle de yapabilirsiniz. Bezi ayak parmaklarınızı tutun. Hani 3 saniye beklemek yerine alın başka yere koyun. Bırakın oraya, buradan alın başka bir yere koyun. Yani bezi, havluyu yer değiştirin. Buna da havlu yer değiştirme hareketi diyoruz. Bu şekilde de uygulayabilirsiniz. Toplamda hangisini yaparsanız yapın 15 tekrar 3 set her iki ayak tabanı için. Geldik son hareketimize. Biraz değişik bir hareketteyiz. Bunu herkesin yapabileceğini tahmin etmiyorum. Biraz zorlanabilirsiniz ama ben gene de anlatacağım. Bu ara anlattığım hareketlerden hangilerini yapabiliyorsanız onları uygulamanız sizin için faydalı olacaktır.
Parmak kaldırma hareketi burada ayakta veya oturarak yapabilirsiniz. Öncelikle baş parmağınız, her iki ayak baş parmağınız yere değecek şekilde, yere bastıracak şekilde dururken diğer dört parmağınızı yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Bu halde 3 saniye durduktan sonra eski halinize dönüyorsunuz, normal hale. Ardından bu sefer 4 parmağınız yere bastırırken baş parmaklarınızı yukarı kaldırıyorsunuz. 3 saniye böyle duruyorsunuz. Tekrardan yere iniyorsunuz. Bu hareket kolay bir hareket değildir. Herkesin yapabileceği bir hareket değil. O yüzden 2 set 10 tekrar şeklinde veriyorum ben bu hareketleri. Yapabilirsiniz. Oturarak veya ayaktayken bunu gerçekleştirebilirsiniz. Ama oldukça etkili bir harekettir. Hani yapmayı deneyin. Yapamazsanız da diğer hareketlerden daha fazla yaparak bu eksikliği tamamlayabilirsiniz. Evet, videonun sonuna geldik. Tabii ki birçok egzersiz tipi var. Bunlarla sizi böyle boğmak istemiyorum. Yapabileceğiniz en kolay hareketleri seçmeye çalıştım. Bunlardan 4-5 tanesini yapmanız bile oldukça ayak tabanınızdaki ağrıları rahatlatma adına fayda sağlayacaktır. Ama tabii ki kavis anlamında normal sağlıklı bir insanın ayak kavisini oluşturmayacaktır. Bu anlattıklarım size tamamıyla bilgi amaçlı biliyorsunuz. O yüzden herhangi bir sağlık sorununuzda mutlaka ilgili uzman hekimden görüş alın. Burada sizlere hastalıklar adına fikir sahibi elde edebilmek, kendinizden şüphelenebilmeniz ve geç kalmamanız adına erken tanıyı koyabilmenizle ilgili çeşitli ipuçları veriyorum. Bunlar eminim ki sizin veya hastalarınızın oldukça işine yarayacaktır. Sonraki videoda görüşeceğiz. Hoşça kalın.